Hepinize selamlar. Kanalıma ve videoma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte Klan Savaşı Ligi bonusu vereceğiz. Klan Savaşı Ligi'nde altıncı sırada bitirdik arkadaşlar. Ne yazık ki adamımız olmadığı için klanımıza B B on iki orta seviye ve üstü hesapları bekliyoruz arkadaşlar. Bu arada benim İbrahim Aysen kardeşim bana dedi ki e, Tural kardeşime, sonra kendi hes-, ana hesabına, Kakaleyete yani Fatih kardeşime ve bana dört kişiye bonus ver dedi. Arkadaşlar bu arkadaşlarımıza bonusumuzu verdik. Gitti. Evet, bir sonraki çok kötü geçti arkadaşlar. altıncı sırada bitirdik. iki yüz on üç, e, madalyayla. Bu arada siz kaç, e, madalya aldınız? Klanınız kaçıncı sırada bitirdi? Yolum, yorum, yolum neymiş lan? Yorumlarda belirtiniz arkadaşlar. Bizim şimdi kaç madalyamız oldu bir bakalım arkadaşlar. üç yüz otuz dokuz. He. Bir adet madalya alıyoruz. İnşaatçı madalyası. altı gün yirmi üç saat sonra tekrardan madalya alacağız. Oo, güzel. Güzel. Neyse. Farklı hesaplarımızdan yükseltme yapalım isterseniz birazcık. Farklı hesaplarımızdan, bu hesabımızdan yükseltme yapamayacağız yakın sırada. O yüzden farklı hesaplarımızdan yükseltmemizi yapıyoruz. Şimdi bu hesabımızdan ne basabiliriz? Şöyle büyük malzeme olarak ne basabiliriz? Hemen bir bakalım. Hmm, yol bombası. Şöyle bir level kazandıralım arkadaşlar bomba kulesine. Bir level daha oluyor zaten. Ma-, kaç tane şeyimiz kaldı? Hmm. yüz otuz yedi. Şöyle şunu birazcık küçültelim. Hmm. Şöyle niye webcam'i? Webcam'i kapattı arkadaşlar. Şaşırtıcı bir olay. Neyse.
Evet, verdiğimiz... Ha, bu arada anlat, hatırlatmayı unuttum. Arkadaşlar klanımız on sekiz level oldu. Bir hayırlı olsunuzu alırız klancak. Klanımız yeni on sekiz oldu. İnşallah bir on dokuzlarını, yirmi levellerini görmek nasip olur arkadaşlar. Evet. Şimdi başka ne yapabiliriz? Bir bakalım hemen. Şöyle Osman Gazi hesabımızda. Hmm. Fazla bir şey yapamıyoruz arkadaşlar. Başka bir hesaplarımızda hemen bir ufak bir bakış atalım. Sefa kardeşimin, Sefa Özdemir kardeşimin hesabına bir bakış atalım. Bakalım ne yapabiliyoruz? Ne edebiliyoruz? iki yüz kırk dokuz madalya aldık arkadaşlar. Şincik, ee, ne alalım? Bu şampiyonu maxlamak için kahraman çekicine ihtiyacımız var. Ona level kas kasmak için. Hmm. Basılmamış duvarımız var mıydı burada? Bütün duvarları bastırdık herhalde en son. Aynen. En son basmıştık. Tamam. Şimdi burada da bu kadarlık yeter. Şöyle. Buranın mücadelesini yapmış mıydım ben? Evet, düşlemişim. <laughs> Evet arkadaşlar, bu arada bir dakika hemen e, laf oraya gelmişken hatırlatmasını yapalım. Evet. Evet, burada şöyle, evet arkadaşlar, e, Boyacı Kraliçe mücadelesini yapmayan arkadaşlarımızı klana, kanalıma, Samet Özdemir Clash of Clans kanalıma bekliyorum arkadaşlar. Kanalımda mevcut. E, üçlemek isteyenler biraz zor ama yapılmayacak değil yani. Kolay arkadaşlar. En kolay mücadeleyi attım. İbrahim Aysan YouTube kanalında da aynı, aynı anda mevcut. O bir tane büyü arttırdı benden hariç. Bu aradan hatırlatayım. O söylemezsem diyecek ki abi niye söylemedin demesin diye söylemiş olayım arkadaşlar. Bu burada hesabımızda ne yapabiliriz? on beş saati kalmış. Gerek yok şu anda. Buradan ne alabiliriz? Ee, çok ağır malzeme kalmadı herhalde arkadaşlar burada. Aynen. Toplar kaldı. Bir topları havan varmış bir tane. Onun için bir tane hemen kahraman çekici değil, inşaatçı çekici alalım. Sonrasına bakarız arkadaşlar. Burada yükseltme yapamıyoruz. Burada da inşaatçılarımız dolu. Aktif çalışıyoruz arkadaşlar. Size aktif olmaya davet ediyorum yani. Aynı hesaba mı girdik lan? <laughs> Tövbe estağfurullah. <laughs> Evet arkadaşlar, aksilikler aksilikler.
Evet. Evet, evet, evet. Ve ve evet. Evet, şöyle bir hemen. Şöyle ne? Yaka bağrım düze bozuldu ya. Abdülhamit Han hesabımıza geçiş yapıyoruz. Evet, burada bu hesabımız lige girmediği için bu hesabımızda fazla bir şey yapamayacağız arkadaşlar. Bu kaç madalyası varmış? altmış bir madalyası varmış. Bu hesabımızda ee, sekiz saat sonra inşaat süresi bitiyormuş. sekiz saat yaşı kaç yaşı taş istiyor? O yüz üç yaşı taş. Şu anda yeşil taşımız yok. Hemen son hesabımıza da bir bakış atalım. Videomuzun kapanışını yapalım. Sada lig videosu olmadı arkadaşlar. Biraz da yükseltme videosu oldu. Evet. Burada da fazla yükseltmemiz yokmuş. Tekrardan ana hesabımıza dönüş yapalım. Ve videomuzun kapanışını yapalım. Ana köyde yüksel-, son yükseltmelerim kaldı arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Ee, şunları inşallah bir videoda çıkartacağım. Buradan spoilerlarını verdim. Bir videoda çıkartacağım sizin için. Ondan sonra tuzaklar kalacak arkadaşlar. Köyümüz neredeyse maxlandı. Neyse, videomuzun kapanışını yapıyorum arkadaşlar. Samet Özdemir Clash of Clans YouTube kanalıma abone olmayı, beğenmeyi, yorum atmayı unutmayın. Ayrıca İbrahim Aysan kardeş kanalıma da abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Bizimle kalın. Samet Özdemir Clash of Clans'ta kalın. Esen'le kalın. Bay bay.